Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Aziz ve muhterem Müslümanlar. Mevla Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da kullarının nasıl yaşaması gerektiğini, nasıl rahat ereceğini, nasıl huzur bulabileceğini, dünyaların ve ahiretinin nasıl kurtuluşa ereceğini, dünya ve ahiretlerinin nasıl kurtuluşa ereceğini Hazreti Allah beyan ediyor. Buyuruyor Hazreti Allah, ela gözünüzü açın diyor Hazreti Allah. Kulaklarınızı açın, iyi dinleyin diyor Hazreti Allah. İnne evliya Allah. Muhakkak Allah'ın dostlarına. Hemen tabi Allah dostuna deyince insanlar düşünüyor acaba Allah dostu gibi aşağı devam edecek Mevla anlatacak. Mevlamız bak bir başka ifadede Vallahu veliyyül müminin diyor Hazreti Allah ya. Allah müminlerin dostudur diyor, müminlerin dostu. Eğer mümin Rabbim benim dostum diyemiyorsa mümin kendini kontrol etmelidir. Yoksa Kur'an-ı Azimüşşan'da Hazreti Allah açık söylüyor ya. Vallahu veliyyül müminin. Zâlike bi ennallâhe mevlellezîne âmenû. O iman edenlerin diyor, imanların sahibi, dostu Hazreti Allah'tır. Ama sorun başka bir yerde var o zaman. Mümin ben Allah'ın dostuyum diyemiyorsa, o dostluğu yakaladım diyemiyorsa o zaman kendinde biraz, biraz eksiklikler arayacak. Tabi laf dinlemezsen, haramlara batarsan, istenmeyen yerlerde oturup kalkarsan, olmayacak insanlarla beraber hayat sürdürmeye kalkarsan, Rabbini unutursan, diyemezsin tabi bu ifadeyi ya. Ama dersen, yakalarsan, la havfun aleyhim, onlara korku yoktur Hazreti Allah. Dünyada da korku yok çünkü Rablerinin dostluğunu kazanmışlar. Ve la hum yahzenun, mahzun olmak da yok. Üzülmek de yok onlara. Kimdir onlar? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا. O kimseler ki iman ettiler ve kânû yettekûn. İşte burası önemli. Ve takva sahibi oldular. Müttaki oldular. Rablerinden korkar oldular. Rablerini gerçekten memnun edici oldular. Rablerinin rızası kazanıcı oldular. Bunlar diyor Mevla, onlara korku yok, üzüntü yok. Ama sen Rabbinden korkmazsan her şeyden korkarsın. Rabbinden korkan da hiçbir şeyden korkmaz. Ve Mevla devamında lehumul buşra fil hayatid dünya ve fil ahire. Bu kullarıma diyor Mevla Teala, dostluğumu yakalamış kullarıma, üzüntü ve mahzuniyet olmayan kullarıma dünyada ve ahirette müjdeler olsun diyor Hazreti Allah.
Mevlamızın ifadesi. Dünyada ve ahirette müjdeyi kazanmak istiyorsan Rabbini dikkate alacaksın. Hayatın her alanında, ticaretinde Rabbini dikkate alacaksın. Ev hayatında da Rabbini dikkate alacaksın. Çocukların eğitiminde veya kendi eğitiminde Rabbini dikkate alacaksın. Nerede olursan ol, Rabbini dikkate alırsan dünyada ve ahirette sana müjde olsun. La tebdile li kelimatillah. Allah'ın kelimesi değişmez. Rabbim böyle hüküm koyduysa bu değişmez. Ama sen Rabbini dikkate almayacaksın. Ondan sonra diyeceksin hoca ne oldu? Ya büyük mücadeleler veriyoruz ama işte bir sıkıntı içindeyiz. Zaten başka çaresi yok. Rabbini dikkate almayan sıkıntıda olmalı her zaman. Hocam ben hem Rabbimi dikkate almıyorum hem de sıkıntım yok diyorsan o zaman imani tehlike yaşıyorsun. Yani ne'udzubillah iman tehlikesi demek yani imansızlar sınıfına girmiş olursun ya. Çünkü onların dünyada yaşamalarına Mevla müsaade ediyor. Sıkıntısız yaşayabilirler belki ama ahirette hiç payları yok onların. O yüzden iman edenlerin illa imtihan olur. İlla sıkıntılar olur. Ama Mevla ile barışık yaşarlarsa o zaman üzüntüleri, mahzuniyetleri olmaz. Ve dünyada ve ahirette de onlar müjdelenmiş olurlar. Ve bununla beraber Efendimiz buyuruyor ki men adeli veliyen fekad âzentuhu billah. Eğer dostluğu kazanırsa bir mümin, bir mümin dostluğu kazanırsa, Efendimizin ifadesiyle söylüyorum. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Mevla'dan buyuruyor hem de hadis-i kutsidir bu. Eğer diyor benim dostuma kim düşmanlık ederse diyor Rabbimiz, benim dostuma kim düşmanlık ederse ona harp ilan ederim diyor Hazreti Allah. Ama müminler bugün her birimiz Rabbimize istenilen gibi kıvamda yönelmediğimiz için, barışık yaşamadığımız için Mevla müminleri ne yapmıyor? Şu anda kayırmıyor. Yine bu kadarıyla kayırıyor diyelim. Ama eğer müminler gerçekten 1,5 milyar Müslüman gerçekten birbirine sarılmış olsa, o kenetlenmeyi ve hayata geçirmiş olsa, dünyada kimse tarafına bakamaz onların. Tek kelime yapamaz. Ama mümin birbirini yerse, Müslümanlar birbirini yerse, herkes kafasına göre, kendi anlayışına göre bir İslam anlayışı ortaya koymaya kalkarsa, kendi ideallerinde bir İslam anlayışı, kendi nefsinin istediği şekilde, kendi nefsine uydurduğu bir İslam anlayışı, kendi nefsine, kendini İslam'a uydurmamış, İslam'ı nefsine uydurmuş. Böyle bir anlayış yaşarsa o zaman yapılacak bir şey yok.
O yüzden insan hayatını devamlı kontrol etmeli. Hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çekmeli. Bir bakmalı gerçekten ya. Gerçekten İslam'ı, dini kendime mi uydurdum? Yoksa ben mi dine uyuyorum? Rica ederim bir kontrol edelim. Bu hafta bunu bir kontrol edelim ya. Bir inceleyin Allah rızası için. Bir bak bakalım ya. Olayları kendime mi uydurdum? Yani din anlayışımı kendime mi uydurdum? Yoksa ben mi dine uyuyorum? Ticaretimde nasılım? Ev hayatımda nasılım? Ortamda nasılım? Bir bak bakalım be. Eğer kendimizi dikkate alırsak, hesabı çekersek kalitemizi artırmış oluruz. Elâ inne ahsene kelâm ve eblâ kelamullâhi melikâ alem. Kemâ kâlellâhu teâlâ tebâreke fil
fmhaber.com.